Teşekkür ederiz.
Ee, hem derbiyi kazandınız hem sezonu üçüncü bitirdiniz. Direkt finale kaldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Derbi kazandığımız için çok mutluyuz. Yani bu galibiyet şehrimize armağan olsun. Önümüzde bir tek final maçımız kaldı inşallah. Sezon başından beri zaten şampiyon olmak için şampiyonluğa odaklandık. Onun neticesinde çalışıyorduk. İnşallah bir maça, bu maçı da kazanıp, final maçında kazanıp şampiyonluk kupasını şehrimize götürmek istiyoruz.
Oyunu biraz değerlendirsin. Maç nasıl geçti? Ya bu kadar kolay bekliyor muydunuz? Onu da yapalım.
Ya aslında bu kadar kolay beklemiyorduk. Atmosfer olsun, Kocaelispor olsun. Biliyoruz az çok yani camiayı. Güzel bir maç olacağını zaten biliyorduk. Bugün Allah nasip etti, iyi oynadık. Güzel sonuç aldık. Arkadaşlarımın, hocaların, taraftarımızın hepsinin ayağına yüreğine sağlık.
Ben şunu soracağım. Nasıl bir hafta geçirdiniz? Geçen hafta Tuncay Hoca ayrıldı. Kaptan Burak Süleyman'la yollar ayrıldı. Sizi nasıl etkiledi o? Hoca, Coşkun Hoca şey demişti. İyi bir hazırlanacağız, oyuncuları iyi hazırlayacağız demişti. Galiba iyi hazırladı sizi bir hafta boyunca.
Ya tabii ki çünkü bundan önce bir otuz dört otuz üç hafta geçirmişiz. Biz içeride arkadaşlarımızı bozmadık. Yönetimimiz aynı şekilde destekledi ki taraftarımız da zor bir deplasmana gittiğimizi biliyordu. Geldi bizi tesiste karşıladılar. O yönde bizi hazırladılar. Final maçına çıkıyoruz çünkü. Yani finalden önceki final. Ona göre hazırladılar bizi. Biz de e, arkadaşlarımız, e, içerideki personelimiz, yönetimimiz, taraftarımız hep bir yumruk olup buraya geldik. Yani bu duygular gerçekten hani böyle kelimelerle anlatılmaz ya, o duyguları yaşadık gerçekten. Çok mutluyuz. İnşallah finalde taraftarımızla görüşmek üzere diyoruz.
Peki finalde kimi bekliyorsunuz?
Ya futbol bu tabii ki de belli olmuyor da ya bizim için en büyük rakip, rakip biziz. O yüzden kim gelirse gelsin aynı şekilde hazırlanacağız. Ee, Sakaryaspor'u inşallah süper denen lige çıkartacağız.
Ben Çağlayan'ı soracağım. Erdi yeşil siyah yapacak saçlarını.
Evet.
Sen bir şey adadın mı? Ne yapacaksın?
Yani ben öyle bir sözüm olmadı.
Çaço o ara deplasmandan döndüğümüz için uyuyordu. Yani haberi yoktu. Ama ona da bir şey buluruz ya.
Aynen, gerekirse biz de yaparız ya.
Buluruz.
Ben bir de son bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ee, Tuncay Hoca buradan teşekkür ediyoruz. Onun, onun da emekleri bizde büyük.
Aynen.
İnşallah o kupayı alıp onu da gururlandırırız, mutlu ederiz. Ona da selam olsun.
Teşekkür.